Evet arkadaşlar. Şimdi bugün Aa, yanlışlıkla şey Mila'yı yapacağız ama resim olarak. Hadi başlayalım. <laughs> Video uzun sürebilir bu arada, kusura bakmayın. Resimlere bakmayın. Aa! Bir dakika. Ekran fotosu almayı unutmuşum. Hala mı ölmedin lan sen? Lütfen resimlere bakmayın, istemiyorum. Videodan sonra öldüreceğim vallahi seni sinek. Şimdi bu çok küçük. Çok küçük. Heh. Bu güzel. Uzun boyun. Ben kısa boyun seviyorum. İnşallah o da öyle boyun seviyordur. Ben böyle boyun seviyorum. Tamam, şimdi şöyle bir şey var. Neydi adı? Göz bandı. Hepsi mi siyah? Yok. Yıldız var. Tamam. Şöyle ağızda çizek. Şöyle. Heh. Tamam. En son renklendirme yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Şöyle kulak. Allah'ım bu sinek bana ne yapacak ya? Kaç saattir kulağımda geziyor.
Hmm, bence güzel oldu. İnşallah beğenirsin. Şöyle tasması da var. Burada ben siyah yerleri ama küçük olan siyah yerleri boyuyorum. Çünkü hızlı sürüyor. Orada yıldız var. Bu arada sevindim yıldız olmasına. Nedenini söylemem. Ama eğer öğrenmek istiyorsanız söyleyebilirim. Öğrenmek isteyenler için söyleyeceğim ben. Soyadım Yıldız. Dur lan, yıldız nasıl çiziliyordu? Unuttum. Ama eskiden şöyle yapıyordum. Şuradan sarıyı alalım. Yıldızı boyayalım. Bu arada eğer yorulursam part ikiyi yarına vereceğim. Yoksa part iki çekmem. Eğer yorulmazsam. Bu arada bu sadece şey sevdiğim için çizdim. Yoksa çizmem. Haberiniz olsun. Arkadaşlarımı çiziyorum, haberiniz olsun. Şuraya da şey eklesin. Daha güzel olur bence. Dur bir dakika, şuradaki griliği alalım. Bir dakika, şurayı da bir yapalım. Kısa sürsün.
Şimdi, şimdiden yoruldum. Part ikiyi yapmaya başlayacağım o zaman. Sanırım. Neyse. Elim bu kadar yetti. Part ikiyi yarına serbest ediyorum. Hadi herkese bay bay. Kendinize iyi bakın.